Merhaba. Okuldan hatırlarsınız o geometri formüllerini. Piramitler, koniler, küreler hep ezberledik. Ama durup da yahu bu sayılar nereden geliyor diye sordunuz mu hiç? İşte bugün binlerce yıllık bu gizemleri çözeceğiz. Hem de inanılmaz basit bir yöntemle, doğru dilimleme sanatıyla. Hadi o zaman ilk gizemimizle başlayalım. O meşhur bir bölü üç. Nereden geliyor bu sayı? Evet, işte o soru. Hani hep aklımızın bir köşesinde duran bir koninin ya da piramidin hacim formülünü düşünün. O formüldeki bir bölü üç tam olarak nereden geliyor? Öylesine konulmuş bir sayı mı yoksa arkasında gerçekten de zarif bir mantık mı var? Bakın, bir silindirin hacmi çok basit. Taban alanı neyse onu yükseklikle çarpıyorsunuz. Gayet mantıklı değil mi? Ama iş aynı tabana ve aynı yüksekliğe sahip bir koniye gelince formülün başına pat diye bir bölü üç ekleniyor. İyi de neden yani? Bu soruya bir öğrencinin verdiği bir cevap var, bayıldım. Diyor ki, e, iki boyutta üçgenin alan formülünde bir bölü iki var. O zaman üç boyuta geçince piramidin hacminde de bir bölü üç olmalı. Bakın ne kadar zekice bir akıl yürütme, değil mi? Beynimiz işte böyle desenler, böyle bağlantılar kurmaya bayılır. Gerçekten zekice bir desen yakalamış. Ama bu matematiksel bir kanıt mı? Pek sayılmaz. Sadece bir tesadüf de olabilir. Zaten matematiğin asıl güzelliği de bu ya. Bize sadece ne olduğunu değil, neden öyle olduğunu da gösteren çok daha tatmin edici bir açıklama sunar. Ve evet, o açıklama var. Ve o derin açıklamanın anahtarı ne biliyor musunuz? Şaşırtıcı derecede basit bir şey, bir bozuk para yığını. Bunun resmi adı Cavalieri prensibi. Tamam, ilk okuyuşta biraz karmaşık gelebilir, kabul. İki boyutlu hali özetle şunu diyor. Eğer elinizdeki iki şeklin her seviyedeki genişliği aynıysa o zaman alanları da aynı olmak zorunda. Ama aslında prensip inanılmaz sezgisel. Şu bozuk para yığınını bir hayal edin. Yığını şöyle yana doğru ittiniz, yamuldu. Şekli değişti, evet. Peki yığındaki para miktarı, yani toplam hacmi değişti mi? Elbette hayır. İşte Cavalieri prensibinin arkasındaki mantık tam olarak bu kadar basit. Şimdi gelin bu mantığı üç boyuta taşıyalım. Ve işte o an elimize sihirli bir araç geçiyor. Prensip diyor ki, birbirinden tamamen farklı görünen iki cisim düşünün. Eğer bu cisimleri her seviyede dilimlediğinizde ortaya çıkan dilimlerin alanları hep birbirine eşit çıkıyorsa, o zaman o iki cismin toplam hacimleri de kesinlikle birbirine eşittir. Harika. Madem elimizde böyle güçlü bir dilimleme aracı var, o zaman artık şu gizemleri çözmenin vakti geldi. Bu kanıt o kadar zarif ki ta Öklid'e kadar dayanıyor. Bakın nasıl işliyor. Önce bir üçgen prizma alıyoruz. Sonra ve işte burası en kritik nokta, bu prizmanın aslında üç tane ayrı piramidin birleşimi olduğunu fark ediyoruz. Ve işin güzeli, bu üç piramidin tabanları ve yükseklikleri öyle bir denk geliyor ki Cavalieri prensibini kullanarak hacimlerinin birbirine eşit olduğunu gösterebiliyoruz.
Ve sonuç muhteşem. Eğer üç tane eşit hacimli piramit bir araya gelip bir prizma oluşturuyorsa bu demektir ki her bir piramidin hacmi o prizmanın hacminin tam olarak üçte biri olmak zorunda. İşte o gizemli bir bölü üç bir tesadüf değil, matematiksel bir zorunluluk olarak karşımıza çıkıyor. Tamam, bir bölü üç gizemi çözüldü ama peki ya kürenin o acayip dört bölü üç formülü? O nereden geliyor? İşte şimdi sıra gerçek bir ustalık gösterisinde. Kürenin kendisi. Burada Antik Yunan'ın büyük dehası Arşimet'in zekasına şapka çıkarıyoruz. Yaptığı karşılaştırmaya bakın. Solda bir yarım küremiz var, yarıçapı R olsun. Sağdaysa çok ilginç bir şekil var. Yine aynı R yarıçapına ve yüksekliğine sahip bir silindirin içinden tam ortasından bir koni oyup çıkarmışız gibi düşünün. E ne yapıyoruz? Tabii ki dilimliyoruz. Yarım küreyi yerden y kadar yükseklikten yatay bir dilimle kestiğimizi hayal edin. Orada bir daire oluşur, değil mi? İşte o dairenin alanını basit bir Pisagor teoremiyle hesaplayınca karşımıza pi çarpı r kare eksi y kare çıkıyor. Şimdi sıkı durun çünkü asıl sihir burada başlıyor. Peki ya o diğer, içinden koni oyulmuş acayip şekli? Onu da aynı i yüksekliğinden kesersek ne olur? Orada bir halka oluşur, değil mi? O halkanın alanını hesaplamak için büyük daireden küçük daireyi çıkarırız ve sonuç ne çıkar biliyor musunuz? Yine pi çarpı r kare eksi y kare. İnanılmaz! Birbirinden bu kadar farklı görünen iki şeklin her seviyedeki dilimlerinin alanı birebir aynı. E, Cavalieri prensibi ne diyordu bize? Eğer dilimlerin alanı her seviyede eşitse toplam hacimler de eşittir. Demek ki yarım küremizin hacmi o diğer garip şeklin hacmine eşit olmalı. E, onun hacmini hesaplamak kolay. Silindirin hacminden yani pi r küpten koninin hacmini yani bir bölü üç pi r küpü çıkarıyoruz. Geriye ne kalıyor? iki bölü üç pi r küp. Bu yarım kürenin hacmi. Tam küre için ne yaparız? iki ile çarparız ve işte karşınızda o meşhur dört bölü üç pi r küp. Bu prensibin sezgilerimizi nasıl yerle bir edebileceğini görmek için size son bir bulmacam var. Şaşırtıcı peçete halkası problemi. Soru basit. Düşünün, bir yanda küçücük bir bilye var, diğer yanda dev bir bowling topu. İkisinin de tam ortasından matkapla bir delik açıyoruz. Sonuçta elimizde kalan iki peçete halkasının yükseklikleri de birebir aynı. Şimdi dürüstçe söyleyin, sezgileriniz ne diyor? Hangisinin hacmi daha fazladır? E tabii ki bowling topundan kalanın, değil mi? Ama işi matematiğe döküp o halkayı dilimlediğimizde ve kesit alanını hesapladığımızda şok edici bir şey oluyor. Halkanın alan formülünde büyük kürenin yarıçapını gösteren o r kare terimi var ya, sihirli bir şekilde denklemden yok oluyor. Birbirini götürüyor ve geriye hiçbir şey kalmıyor.
Peki bu ne demek? Şu demek, halkanın hacminin o kürenin en başta ne kadar büyük ya da küçük olduğuyla zerre kadar ilgisi yok. Hacim sadece ama sadece halkanın yüksekliğine bağlı. Yani yükseklikleri aynıysa hacimleri de tıpatıp aynıdır. Biliyorum, sezgilerimize tamamen ters ama matematik bize bunun kesin bir gerçek olduğunu söylüyor. Peki tüm bu anlattıklarımızın matematikteki yeri ne? Bu Cavalieri prensibi sadece böyle zekice bir numara mı? Hayır, çok daha fazlası. Bu fikir modern matematiğin en temel dallarından birine giden bir köprü aslında. Şu zaman çizelgesine bir bakın, fikrin ne kadar derin kökleri olduğunu göreceksiniz. Her şey Arşimed'in antik Yunan'daki sezgileriyle başlıyor, yüzyıllar sonra Çin'deki matematikçiler benzer yöntemler buluyor, sonra on yedinci yüzyılda Cavalieri bunu bir prensip haline getiriyor ve en sonunda Newton ve Leibniz gibi devler bu fikirlerin üzerine koskoca integral kalkülüsü inşa ediyor. Binlerce yıllık bir yolculuktan bahsediyoruz. Ve işin ilginç yanı, bu binlerce yıllık prensibin önemi bugün eğitimde de karşımıza çıkıyor. Şu alıntı durumu çok güzel özetliyor. Evet, matematik soyut olabilir ve bu yüzden bazen zor gelebilir. Ama o soyut kavramları alıp somutlaştırdığımızda, görselleştirdiğimizde işte o zaman her şey anlaşılır ve hatta keyifli bir hale geliyor. Cavalieri'nin dehası da tam olarak buydu zaten. Çok soyut bir hacim problemini aldı, hepimizin gözünde canlandırabileceği somut dilimlere ayırdı. İşte bu görselleştirme gücü var ya, anlamanın ta kendisi bu. Ve bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor, oldukça da kışkırtıcı bir soru. Eğer bir problemi doğru şekilde dilimlemeyi, doğru parçalara ayırmayı öğrenirsek, sadece matematikte değil, hayatın diğer alanlarında daha hangi gizli gerçekler, hangi zekice çözümler ortaya çıkmayı bekliyordur kim bilir.